Dedi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şehir şehir yapacağız. Şehrin birinci bölümünü çekeceğiz. Karşımda Ali var. Diğer videolardan hatırladığınız gibi ilk ilk ev ev dediğimiz yani evle başlayacağız şehrimize. Ali yol yapacak, beraber evde yapacağız. Ali yardım edecek. Ee, videomuzu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bölüm iki üç gelecek, böyle ilerleyeceğiz. Eğer çok çok olursa ileri işte güzel olur, bakarız.
Başlayayım.
Şimdi Ali başlayalım. Başlayalım.
Kaç kaç saat yapayım ya?
beş beş.
Beş. Aman
Siyah siyah ünle yap. Siyah ünle yapalım.
Tamam.
Ben de şey yapayım. Şöyle çok çok şey yapma. Uzağa gitme.
Ha buradan yapayım.
Ee,
Ortadaki beyaz değil mi?
taş da koyalım Ali.
Yeter mi? Kaldırır mı?
Ha. Ha yeter Ali. İlk önce yolu beraber yapalım. Çünkü şey olduğu için.
Video uzamasın.
Arkadaşlar biz yolu, yolu yapalım. Ee, bir uzatalım, durduralım. İleri atalım. Bir durduruyorum.
Yolu yapıp geliyoruz.
Hepinize merhaba gene arkadaşlar. Ee, yol, yolu yaptık. Şimdi evi yapmaya başlayalım. İlk, ilk başta evle başlıyoruz. Sonrasında market falan, böyle eczane, hastane falan yapacağız. İlk başta kuvarsla şöyle, sen de Ali aynısını al. Sen de kuvarsı al. İlk başta böyle balkonlu iki katlı ev yapacağız arkadaşlar. Mor ev. Kısa, bu kısa sürecek bu ev.
Aldım.
Bu ev sürecek.
Sen kare kaç katlı yapacaksın?
İki.
Sütunları.
Sen mor al şu bak, mor beton.
Mor beton.
İçinde olur.
Şuraya mı? Böyle mi?
Yok yok. Üstüne koyacağım. O kenarlar değil. Kenarlar değil, buralar. Tamam mı?
Bir katını mı?
Hmm. Bir katı yap.
Şöyle mi?
Hmm. Bekle.
Koyursam
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir Ali yeri kazacak. Beyaz kuvarstan koyacak. Ben de küçük balkonlu eve devam edeceğim. Şimdi ilk başta bunları koyalım. İnşallah bu serinin devamı gelir. Güzel bir ev olacak bu.
altını koyarsam
Hmm. Öyle göstereyim. Şimdilik turuncu bet. Arkadaşlar, Ali'nin yaptığı işi hızlandıracağız. Durduruyorum ben şeyim kamerayı. Bir Ali'ye bir bakalım bakalım.
yakıp geliyor.
Şöyle göstereyim ilk başta. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ali son bloğu koydu. Şimdi arkadaşlar ilk böyle oldu. Ali şimdi sen e, mor betondan şunları yap.
Şunları mı yapayım? Şunları doldurayım. Böyle. Böyle mi?
He. Böyle yap. Ben de ikinci şeyi yapayım. Arkadaşlar ev güzel oluyor.
İşleme ben telefon çalmaz.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birinci kat bitmeye geldi. Şöyle ilk önce biz yanlış yaptık. Şu birinci kat tekrar yapıyoruz. Balkonumuzu, balkon bitti sayılır. Şöyle koyduktan sonra dışarıdan ses geliyor ama pencereleri de yapacağız. Şöyle.
Evet, balkon bitmeye geldi.
Evet arkadaşlar, balkon bitti sayılır. Birinci katın balkonu. Ee, bir de bitti zaten. Şimdi ikinci kata geçiyoruz.
Abi ben balkonu alıyor koyuyorum.
üç, dört. Tamam, dört yapalım.
Evi bitirdikten sonra size içeriği gezdireceğiz nasıl olduğunu.
Evet arkadaşlar, evi bitirdikten sonra içeriği gezdireceğiz Ali'nin dediği gibi.
İkinci katı mı yapıyor?
Evet. Ali içini turuncu mor betonla doldur istersen.
Evet arkadaşlar, güzel bir ev oldu. Size böyle bir dış görünüşünü göstereyim. Ali orayı kapatma, orayı balkon yapacağız.
Şöyle mi?
Hmm, ikinci katın balkonu olacak. Şöyle. Heh. Burası da ikinci.
Al sen dıştan kuvars bloğunla yap, ben işlerini doldurayım.
Durun. Tamam. Güzel bir ev oldu arkadaşlar. İnşallah böyle evlerin devamı gelir. Biz az bir şey bir ileri alalım. İkinci katın içlerini dolduralım. Sonra sizlerle birlikte devam edelim. Şöyle bakın. Muhteşem ev oldu. Çatı yapalım mı? Çatı yapalım mı?
Burada yapalım.
Yapak, tamam. İnşallah güzel olur bakın. Pencereleri de koyduk mu? Şöyle. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Ali Ali devam edecek. Ali yerine ya da ben yapabilirim. Telefonu vereceğim. Şimdi Ali devam etsin. Ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar, vazgeçtik. Çabuk çabuk yapacağız.
Herkesin orucu kabul olsun.
Evet arkadaşlar, herkesin orucu kabul olsun. Şu ikinci katında balkonunu gösterdik. Yaptık. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çatı yapmayacağız. Biz hızlı hızlı telefon lazım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci katı da bit bitti sayılır. Şimdi ben balkonunu yapacağım. Ali de pencereleri hazırlıyor. Devam edelim biz.
Buraya da mı yapalım?
He. Dur sen yap, sen yapma sen. Sen pencereleri yap Ali.
Servet tamam olacak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu bir bitiremedik. Başka seslerden dolayı e, vid videoyu durduruyoruz bazen.
Özür dileriz. Yavaş çık lan.
Evet arkadaşlar, bakın bakın böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Şuranın kapısını yapalım. Şu şekil. Ali aş aşağı katın penceresini yapsan orayı ben yapayım.
Tamam. Kapı koyayım mı? Koymuşsun.
Koydum ben.
O zaman da şurası koyayım.
Sen pencereleri ayarla.
Evet arkadaşlar, devam edelim. İleriki zamanlarda ikinci bölümlerde
Bırak kuvars merdiven koyuyorum ha.
he koy. Dediğimiz gibi ikinci şeylerde, ikinci serilerde üç kişilik de oynayabiliriz, bir kişilik de oynayabiliriz.
Serilerde.
Ev bitti.
Şimdi sıra merdivende.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakın.
Merdiven eklemeyecek misin?
Bakın çok güzel oldu. Dur ben ek Aa, ekle Ali ikinci kat şeyine. Şuraya ekleyeyim dur. Sen ışık ışık koysan evin içine.
Tamam.
Ben şuraya ayarlayayım.
Mekanizmadan yapalım. Şaltere bastığımızda normal yap.
Yok yok. Hiç uğraşmayalım. Şöyle arkadaşlar merdiveni göstereyim. İkinci katı da merdiven koy istersen.
Sıradan merdiven yap. Işıklar şöyle yapacağım ha. Bak hele köşelere. Şöyle.
Şuraya yapmamışık arkadaşlar.
Meşaleden yapıyorum.
Tamam.
Kapıyı kapatak da.
Arkadaşlar çok güzel bir ev olduk. Çok güzel bir ev oldu bakın. Bir, evet arkadaşlar evimiz bitti. Bakın burası ikinci katın balkonu. Şöyle göstereyim.
Balkonlara kapı koyayım mı? Açık mı?
Açık kalsınlar.
Tamam.
Şöyle, şöyle gösterelim. Bakın. Evimiz harika oldu.
Ha ben buralarda koyayım.
Evet arkadaşlar bakın ev bitti. Evin şu güzelliğine bak.
Şimdi gezdirmek kaldı.
Gezdirelim biz size evin içine.
Çatıyı bu bölümde yapamıyoruz. Vaktimiz az.
Vaktimiz az. İçlerini belki sonra başka zamanlarda yaparız.
Tamam.
Durun.
Gezdirelim.
Harika.
Evet, bura evin içi.
Zaten oda odasız ama balkonlu güzel. Belki ileriki zamanlarda eşyalar koyarız. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Evet arkadaşlar hepinize görüşürüz. Çok güzel oldu.
Bir sonraki videoya görüşmek üzere.
Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.